Merhabalar arkadaşlar. E, Damlaya Damlaya Eğitim Olur kampanyamızın Haziran ayı çekilişini yapacağız. E, Telegram kanalından e, duyurmuştum. Havuzda biriken e, para ayr, ayrıyetten de isim listesini e, belirtmiştim. E, burada eksiklik olarak bana geri dönüş olmadı. O yüzden de çekilişi bu isimlerle yapacağız. E, Damlaya Damlaya Eğitim Olur kampanyası hakkında bilgi sahibi olmak isteyen varsa mister forex t r nokta com adresimizden kurumlar bölümüne girerek buradan bilgi sahibi olabilir. Ayrıyetten e, bir de görsel olarak anlattığım videomuz var. Kısa bir videomuz var. E, buradan da bilgi alabilirsiniz. E, yapılan, yapılması gereken şey çok basit. E, sizden ekstra herhangi bir şey talep etmiyoruz. E, tabii ki kişinin tercihidir. Belirttiğimiz beş tane büyük ölçekte global anlamda hizmet veren, üstün kaliteli hizmet veren firmamız var. E, bu firmalardan herhangi biriyle referans linki üstümüzden çalışıp e, veya hali hazırda çalışıyorsanız yine bizim referans linkimiz üstünden e, bir tane daha hesap açıp o hesap üstünden de işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ve formu doldurarak her firmanın altında şöyle göstereyim. Her firmanın altında şurada hesabımızı açtıktan sonra e, katılım formunu doldurmayı unutmayın diyor. Başka türlü çünkü takip edemiyorum. E, hesabınızı açıp işlem yapmaya başladıktan sonra e, bu formu doldurup bana yollamanız yeterli. Sonrasında da işlem yaptığınız sürece e, eğitim bursu çekilişimiz, çekiliş listesindeki isminiz her zaman yer alacaktır. Ta ki eğitim e, çıkana kadar. Sonrasında da zaten e, siz de yine eğitime destek vermeye devam ediyorsunuz. E, durum böyle. Detaylı olarak şey yapabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa bana da e, buradaki iletişim kanallarımızdan WhatsApp, Telegram veya mail olarak atabilirsiniz arkadaşlar. E, elimden geldiği kadar yanıtlamaya çalışıyorum. Çekilişimize geçelim. Ben burada önceden hazırladım listesini. E, kopyala yapıştır yaptım zaten. Şöyle aşağıya doğru yine tekrar her zaman olduğu gibi iniyorum. İsminizi kontrol edin. Evet, bu kadar. Toplamda kaç kişi? yirmi üç kişi olması lazım. yirmi üç kişi. Excel'den bakıyorum. yirmi üç kişi. Ee, çekiliş ismimiz kazanacak bir kişi kazanacak. Yedek talihli sayısı da bir kişi olacak şekilde yapıyoruz. Kazananları belirle diyoruz. Hayırlısı olsun inşallah kimin kimin ismi çıkacaksa. Bastık. Seval Arslan çıktı arkadaşlar. Ayrıyetten e, yedek talihli olarak Mesut Demir çıktı. E, ilk başta Seval Hanım'la görüşeceğiz. Seval Hanım e, şartları sağlıyorsa, yani e, referans ile açtığı hesap üstünden işlem yaptıysa Haziran ayında e, eğitimimize hak kazanacak. Eğer Seval Hanım e, şartları sağlamıyorsa, e, hesap aktif değilse, inaktifse Haziran ayı içerisinde e, yedek talihli ismi çıkan Mesut Bey'e e, geçeceğiz. Mesut Bey de Onun kontrollerini yapacağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun kendilerine. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Bol kazançlar.